Düşmeyeyim lan. Salak. Allah Allah. Kes diyecek misiniz? Neyse.
Şunu kapatmadım ya. Teybe basmadım değil mi? Ben şu kameraya tükürdüm ha.
Kızım, sen bunların hepsini götürmek zorunda mısın? Topu topu iki gün kalacağız.
Ya ama sonuçta bunun adı seyahat.
Anlayışı kıt galiba.
Açmıyor diyorum sana. Anlayışın kıt mı senin biraz?
Merak etmeyin küçük bayan. Güven Tur'da hiçbir sorunun çözümü...
Yürü yürü git.
Güven Tur'da hiçbir çözüm... Ne o ya o laf? Ya benim için de çok iyi oyuncu derler biliyor musunuz? Lafı unutmasana.
Aa, şirinlerden nefret ediyorum.
Şirinler seni götünden mi sikti acaba? Ben ne güzel ağlıyordum. Ayşıl gel sen de ağla, gel sen de ağla.
Aç ne güzel ağlıyordu bak.
Ay bu üstüme bindi bir de. Allah kahretsin senin gibi otobüsü.
Özür dilerim. Biraz daha sevişirim söyleyeyim.
Bıraksan bana bir izin versen, sokulsam sana bir. Bana ne eski hayatından, bana ne gözünden kaşından, bıraksan.
Hepsi senin yüzünden.
Ben çok bunaldım, birer gazoz içelim mi?
Bok iç Zübeyde ha? Oldu mu? Bok iç.
Kirpiklerine bir şey mi sürüyorsun sen?
Sen kirpiklerine bir şey mi yapıyorsun?
Kirpiklerine bir şey mi sürüyorsun sen?
Yo, doğal ha.
İflas etti galiba.
Ay! Sını siktirtmeyin anasını amına kodumun ne?
Nasıl çizdin oğlum bunu? Bence tamam ya, bu kadar. Bir, bir refleks bu ya.